Ee, yani bu O E C D ülkeleri arasında yapılan e, anlaşma nedir? Efendim bu anlaşmanın mahiyeti nedir? Neler yapılmalı? Hangi mevzuları kapsıyor? Bu konuda zaten Sayın Milletvekilimiz sizlere çok çok bilgiler verdi. Hem bizim aracılığımızla hem başka medyalar aracılığıyla hem kendisi. Ee, ama e, tabii e, bu konuyla ilgili bir böyle hatırlatma babında işte nedir, niçin yapıldı, neden yapıldı ve Türkiye neden imza atmak e, zorunda evet. idi. E, bunları bir anlatalım sevgili seyircilerimize. Ondan sonra da onların merak ettiği konulara gel, gelelim derim ben.
Hay hay. Tabii bu konuyla ilgili olarak esasında benim hem YouTube kanalımda olsun hem değişik platformlarda birçok kez ifade etmiştim.
Evet.
Bir kez daha, gerçi sizin kanalınızda da bu konuyla ilgili olarak herhalde bir program yapmıştık Zeki Bey.
Evet, evet, evet.
Ama bu konuyla ilgili olarak bir kez daha hafızalarımızı tazelemek anlamında. Çünkü hafızayı beşer nisyan ile malüldür deriz. Unutkan olabiliyoruz.
Evet.
Bir kez daha hatırlatmış olalım. Tabii vergi alanında uluslararası işbirliği uzun yıllardan beri devam ede gelen Avrupa Birliği nezdinde olsun, G yirmi nezdinde olsun, sizin de ifade ettiğiniz yani O E C D olarak ifade edilen Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü tarafından da takip edilen bir süreç. Bu bağlamda özellikle ülkeler arasında çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması çerçevesinde imza edilmiş olan anlaşmalar mevcut. Burada zaten kara parayı aklamak veyahut da vergi şeffaflığının sağlanması, vergi kaybının önlenmesi, terörün finansman edilmesinin kesinlikle engellenmesi noktasında çalışmalar daha geniş bir perspektife oturtturulabilmek için iki bin on bir yılında yüz otuz sekiz ülkenin katılımıyla yapılmış olan bir anlaşmadan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Bir kere bu otomatik bilgi paylaşımı iki ülke arasında yapılmış olan bir anlaşma değil.
Evet.
Uluslararası bir anlaşma ve tüm yüz otuz sekiz ülkenin katıldığı, yani iki yüz yedi yanlış hatırlamıyorsam veyahut da iki yüz sekiz ülkenin olduğu bir ortamda dünya genelinde yüz otuz sekiz ülkenin katılmış olduğu, yani üçte ikilik bir ülkenin katılmış olduğu bir anlaşmadan bahsediyoruz. Bu anlaşmaya baktığımız zaman iki bin on bir yılında imzalanan bu anlaşmanın çok taraflı yetkili makam anlaşması iki bin on yedi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, bunu da altını çizerek ifade etmek istiyorum, tüm siyasi partilerin katılımıyla onaylanmış olan anlaşma iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da imzalanarak yürürlüğe girmiş oldu. Bu anlaşma gerçekleştirdikten sonra anlaşmanın yürürlüğe girebilmesi için iki ülkenin karşılıklı mutabakatının da evet. gerçekleşmesi gerekiyor. Yani bir tarafta sadece bir ülkenin önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye ile bir otomatik bilgi paylaşımına başlayacağını ifade etmiş olması bu sürecin otomatikman başlaması anlamına gelmiyor.
Evet.
Hem Türkiye'nin hem o ilgili ülkenin otomatik bilgi paylaşımına başlayacaklarını ifade etmeleri ve kamuoyuna da bunu deklar etmeleri, yani mütekabiliyet esasına göre gerçekleşiyor.
Mütekabiliyet.
Peki otomatik bilgi paylaşımı nedir?
Yaşamış olduğunuz ülkenin dışında, ikametinizin olduğu ülkenin dışında başka bir ülkede bir mevduat hesabınız var ise o mevduat hesabınızın yıl içerisinde, yıl sonundaki mevduat bilgisinin otomatik ortamda mütekabiliyet esasına göre sadece vergisel amaçlı kullanılmak üzere ilgili ülkeyle paylaşımıdır. Tekrar ifade ediyorum, sadece mevduat hesabının.
Evet.
Bunun dışında menkul, gayrimenkul, arsa, tapu, ev, taşınır veyahut da taşınmaz malların herhangi bir şekilde paylaşımı söz konusu değildir. Bu konuyla ilgili olarak kamuoyunda ciddi anlamda bir tezviratın varlığını görüyorum.
Evet.
Dolayısıyla bunu çok net olarak ifade etmek istiyorum. Bir diğer husus ise sene sonundaki var ise bir bakiyeniz ve bu bakiyenize gelmiş olan faiz temettü gelirleri varsa bunun paylaşımı söz konusudur. Sene içerisinde hesap hareketliliklerde paylaşım kapsamı içerisinde değildir. iki bin on altı iki bin on yedi itibariyle Avrupa Birliği'nin ülkelerinin kendi içerisinde başlatmış olduğu bu süreçle ilgili olarak Türkiye geçmiş dönemde yapmış olduğu bazı paylaşımlar söz konusu oldu. Ülkelerle ilgili başlama süreçlerini kamuoyuna deklare etmiş oldu. Şu an itibariyle Almanya, Avusturya, Belçika, Hollanda, Avusturya ile ilgili bu sürecin başlamamış olduğunu zaten iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılı ile ilgili herhangi bir paylaşım olmayacağını ifade etmişti e, Gelir İdaresi Başkanlığımız.
Evet.
Bu konuyla ilgili olarak Gelir İdaresi Başkanlığımızın zaten kamuoyuyla paylaşmış olduğu e, otuz beş soru cevap şeklinde de bir kitapçık mevcuttu. Tabii bir kez daha sizler vasıtasıyla da şunu ifade etmek istiyorum. Bunu değişik ortamlarda, değişik platformlarda ifade ettim. Ancak bir kez daha ifade etmenin gerekliliğini görüyorum. Çünkü vatandaşlarımızdan kimilerinin maalesef kendilerini uzman olarak ifade eden, kendilerini bu konuda eksper olarak ifade eden, bize gönderin efendim biz bunu takip edelim, sizler adınıza bu süreçleri halledelim.
İmza, bize imza gönderin, yapalım, halledin. Evet.
İşte efendim altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamı içerisinde sizlerin burada bazı haklarınız söz konusu, bu haklardan sizleri faydalandırırım gibi hiçbir aslı astarı olmayan uluslararası anlaşmalar, çünkü altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Veriler Koruma Kanunu'nun üzerindedir ve altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanun bu uluslararası anlaşmaları kapsamaz.
Ona gelecek. Evet.
Vatandaşlarımızın kendi özel bilgilerini, e-devlet şifrelerini veyahut da başka T C kimlik numaraları gibi özel bilgilerini paylaşmamalarını, bu kişilere itibar etmemelerini, çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı veyahut da Maliye Bakanlığı hiçbir şekilde bir avukatlık bürosunu görevlendirmemiştir, yetkilendirmemiştir.
Evet. Evet. Evet.
Herhangi bir şekilde mali müşavire böyle bir yetkiyi vermemiştir. Olası bazı e, üzücü sonuçlarla karşılaşmamak adına ve kendilerinin de suistimal edilmemesi adına bir kez daha bu insanlara hiçbir şekilde itibar edilmemesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Bu konuyla ilgili olarak e, tabii vatandaşlarımızdan sıkça almış olduğumuz soru, geçmiş dönemde bir bilgi paylaşımı söz konusu olmadı ama bu bilgi paylaşımı olacak mı?
Evet.
Bundan çıkabilme imkanı var mıdır?
Var mı? Evet.
Türkiye'nin bu anlaşmaya taraf olmama durumu söz konusu olabilir mi? Zeki Bey, uluslararası bir anlaşmadan bahsediyoruz.
Evet.
Türkiye'nin dünyadaki bütün ekonomilerle iç içe olduğu bir anlaşmadan bahsediyoruz. İ B A N sistemi içerisinde dünyanın değişik ülkelerinden ülkemize gelen hesapların, ülkemizden yine yurt dışına giden vatandaşlarımızın hesaplarının varlığını konuşuyoruz. iki yüz yirmi milyar dolar seviyesinde ihracatı olan bir ülkeden bahsediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da hedef olarak belirlemiş olduğu beş yüz milyar dolar seviyesinde ihracatı gerçekleştirmeyi hedef koyan bir ülkeden bahsediyoruz.
İnşallah. Evet.
Dolayısıyla dünyadaki bütün ekonomilerle entegre olmuş, dünyadaki bütün ekonomik sistemlerle yoğun bir çalışma içerisinde olan bir ülkenin kendini izole etmesi, kendisini bir şekilde dünyadaki bu ekonomik sistemin dışında tutması mümkün değil.
Yaşayamaz.
Böyle bir imkan olmaz. Yani Türkiye'yi bir İran gibi, bir Kuzey Kore gibi bir ülke olarak tahayyül etmek asla söz konusu olamaz. Çünkü bu anlaşma içerisine girmeyen veyahut da bu bilgi paylaşımı içerisinde hareket etmeyen ülkelerin öncelikle gri listeye alınması, evet, sonra kara listeye alınarak her türlü bankacılık sektöründen muaf edilmesi, kendilerini finans kuruluşlarından veyahut da kredi kuruluşlarından herhangi bir şekilde kredinin sağlanamaması gibi bazı yaptırımların uygulanması söz konusu.
Kara listedeler.
Değil Türkiye, en gelişmiş ekonomilere sahip olan Batı Avrupa'daki, Avrupa Birliği içerisindeki örnek olarak vermek gerekirse Almanya'nın dahi kendisini bu sistemin dışında tutabilme imkanı yok. Dolayısıyla Türkiye bu anlamda önümüzdeki süreç içerisinde henüz daha belki netleşmemiş olan bir tarihte muhakkak bu bilgi paylaşımı çerçevesi içerisine dahil olacağı tartışma götürmez bir realite.
Evet.
Ama bununla birlikte tabii Türkiye'nin kendi nevi şahsına münhasır bazı olguları var.
Evet.
Nedir bu olgular dediğiniz zaman Türkiye'nin yurt dışında yaşayan yaklaşık yedi milyon, yedi buçuk milyon insanımız var. Bu yedi buçuk milyon insanımızın tabii ki verilerinin toplanması, bu yedi buçuk milyon insanımızın tasnif çalışmalarının yapılması takdir edersiniz ki çok ciddi bir yekün teşkil ediyor. Özellikle bu Covid süreci içerisinde vatandaşlarımızın bu çalışmalarıyla ilgili olarak çalışanlarımızın yarı zamanlı çalışma sergilediği bir süreç içerisinde bütün bu tasnif çalışmalarını detaylı bir şekilde yapabilmek oldukça zor. Evet. Çünkü olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Yaklaşık bir seneden beri çalışanlarının yarı zamanlı çalıştığı bir süreç içerisinde bütün bu çalışmaları detaylı bir şekilde yapabilmek maalesef mümkün değil.
Her sene yirmi bin insanın tekrar Türkiye'ye geri dönüş sergilediği, yani yirmi bin vatandaşımız, yurt dışında yaşayan vatandaşımız Türkiye'ye geri dönüyor.
Kesin dönüş yapıyor.
Dolayısıyla bunlar ikametini Türkiye alıyor.
Evet.
Vatandaşlar ikametini Türkiye aldıktan sonra otomatik bilgi paylaşımının dışına çıkmış oluyorlar. Çünkü bu ikamete dayalı bir sistem.
O kapsam dışında kalıyorlar.
Yani vatandaşlığa dayalı bir sistemden bahsetmiyoruz. Türkiye'de ikameti olan, Türkiye'de altı aydan fazla yaşayan veyahut da devamlı ikamet etmek amacıyla Türkiye'ye geri dönmüş olan insanlar otomatik bilgi paylaşımının dışında kalmış oluyorlar. Dolayısıyla bu yirmi bin insanın siz detaylı bir şekilde çalışmasını yapmaz iseniz, otomatik bilgi paylaşımı çerçevesi içerisinde bilgisini de ilgili ülkeyle paylaşmaya başlarsanız o zaman altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na muhalefet etmiş oluyorsunuz. Evet. Devletin tabii böyle bir yanlış yapmaması için çok detaylı bir şekilde çalışma yürütmesi gerekiyor. Bütün bu çalışmaların da devam ettiği bir ortamda e, Türkiye şu ana kadar bir bilgi paylaşımını bu belirtmiş olduğumuz ülkelerle başlatmış durumda değil.
Yapmadı. Yapmadı. Çünkü yaptı diye söylentiler var.
Birincisi, birincisi çok net olarak evet.
Yapmadı.
ifade edeyim, herhangi bir bilgi paylaşımı gerçekleşmiş durumda değil. Evet. İki, geçmişe yönelik bir bilgi paylaşımı asla söz konusu değil.
Evet.
Yani paylaşım başlamadan önceki bir, bir şey yılları kapsayan, ayları kapsayan bir bilgi paylaşımı asla söz konusu değil. Önümüzdeki süreç içerisinde bildiğiniz üzere geçen senenin son otuz bir Aralık günü, son gün efendim işte bugünden itibaren bilgi paylaşımı gerçekleşecek diyen evet. muhalefet partisi milletvekilleri oldu.
Evet.
Bu konuyla ilgili olarak değişik medya organlarında kendilerini bu konuda uzman olarak tarif eden
Evet, o YouTube sayfalarında falan da var o kişiler de işte, evet.
insanlar söz konusu oldu.
Evet.
Efendim bugün son gün, otuz bir Aralık'tan sonra hemen bilgi paylaşımına geçilecek dendi.
Evet.
Dolayısıyla bugün gelmiş olduğumuz noktada bir kez daha henüz bir bilgi paylaşımının başlamadığını ifade edebilirim. Ben Maliye Bakanlığımızdaki ilgili yetkililerin bu bilgi paylaşımının bir an önce başlayabilmesi için çalışmalarını devam ettirdiklerini, tasnif çalışmalarını yürüttüklerini, ilgili ülkelerle de tabii ki görüşmelerini gerçekleştirdiklerini biliyorum. Ancak olağanüstü bir dönemden geçildiği için tabii olağanüstü dönemin olağanüstü koşulları var. Bunların yedi milyonluk bir vatandaş kitlemiz var. Yani bir başka ülkenin yurt dışında yaşayan yedi milyon insanı yoksa tabii ki bu sürece daha hızlı adapte olabiliyorlar.
Almanya'nın diyelim ki elli bin var Türkiye'de, hiçbir şey değil ki yani bize göre.
E şimdi tabii elli bin insana baktığınız zaman yedi milyon insanla elli bin insanı tabii ki aynı seviyede tutabilmeniz mümkün değil.
Heh. Üç buçuk. Evet.
Dolayısıyla tüm yurt dışındaki vatandaşlarımızın bu e, hacmine baktığımız zaman bunların veri çalışmalarıyla ilgili olarak tabii detaylı bir çalışma yürütmek gerekiyor. Çünkü B D D K, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu, bankalardan bu verileri alacak, bu verileri tasnif edecek, bu verilerin herhangi bir şekilde yanlışlığa mahal vermeden doğru bir şekilde tasnifini gerçekleştirdikten sonra ilgili ülkelerle paylaşacak. Burada bir kez daha ifade etmek istediğim, Bankaların kendiliğinden veyahut da kendileri kanalıyla ülkelerle bir paylaşımı söz konusu değil. Burada görevli olan, yetkili olan Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu, B D D K buradaki bilgileri alıyor, Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildiriyor.
Evet. Evet. Evet.
Gelir İdaresi Başkanlığı ilgili ülkeyle bir paylaşım söz sağlıyor. Yani yoksa her bir bakan, banka kendi başına buyruk bir şekilde ülkelerle bir bilgi paylaşımı, böyle bir durum söz konusu değil efendim.
Yani vereceğiz veya vermeyeceğiz deme şansı yok bankaların, bir dahli yok yani.
Bankaların böyle bankaların böyle bir dahli yok. Gelir İdaresi Başkanlığı, bütün biliyorsunuz Gelir İdaresi Başkanlığı da Maliye Bakanlığı'na bağlı.
Evet.
Bu konuyla ilgili olarak Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan, şahsımın da bulunmuş olduğu, muhalefet partisinden de milletvekillerinin bulunmuş olduğu bir ortamda bu konuları etraflıca konuştu. Bu konunun bir kere siyaset üstü bir konuda ele alınması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Çünkü ülkemizin vatandaşlarının, yurt dışındaki vatandaşlarımızın haklarının korunması siyasete bir şekilde alet edilmemesi gerektiğini düşünenlerdenim. Bu konuyla ilgili olarak bütün vatandaşlarımızın haklarını, hukukunu sonuna kadar koruma gayreti içerisinde olduğumuzu, şu ana kadar geçen dönemde iki bin yirmi yılının otuz bir Aralık itibariyle efendim son tarih, bundan sonra efendim otomatik bilgi paylaşımı çerçevesi içerisinde bilgiler paylaşacaktır ifadesinin, iddiasının bugün baktığımız zaman çok doğru bir iddia olmadığını bir kez daha gözlemleme imkanımız oldu. Öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki süreç içerisinde Gelir İdaresi Başkanlığımız, Maliye Bakanlığımız ilgili ülkelerin Maliye Bakanlıklarıyla, Gelir İdaresi Başkanlıklarıyla yapacakları görüşme çerçevesi içerisinde bu sürecin ne zaman başlatılabileceğiyle ilgili kendileri tahmin ediyorum bir anlaşmaya zeminine geleceklerdir, konuşacaklardır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Türkiye elinden gelen gayreti gösteriyor. Bu konuyla ilgili olarak çalışmalarını yürütüyor. Ancak yedi milyon vatandaşın varlığı bir tarafta, Covid döneminin getirmiş olduğu zorluklar diğer bir tarafta. Bu sürecin önümüzdeki süreç içerisinde ne zaman başlayacağını hep beraber kamuoyuyla birlikte Gelir İdaresi Başkanlığı tahmin ediyorum bir açıklamada bulunacaktır. Bunu deklare edeceklerdir.
Yani bu sene içerisinde, bu sene içerisinde belki, belki diyor.
Bu, bu sene içerisinde mi olabilir, sene içerisine dahil olabilir mi?
Evet. Evet.
Acaba bir sene daha ötelenebilir mi?
Evet. Evet.
Bunu bilebilmek mümkün değil. Dediğim gibi karşılıklı olarak görüşmeler gerçekleşecek ve bunun sonucunda netleşecektir. Dolayısıyla kendisini yetkili kabul edilmeyen, herhangi bir yetkili ağızdan duyacakları bir şeye itibar etmemeleri, vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili olarak muhakkak Gelir İdaresi Başkanlığı'nı takip etmeleri ve Gelir İdaresi Başkanlığı'nın vereceği bilgiler çerçevesi içerisinde hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Bu birincisi. Hı hı. İkincisi, sürecin eninde sonunda başlayacağını.
Evet, kesin.
Yani bunun herhangi bir şekilde bir e, ertelenmesi veyahut da Türkiye'nin bu anlaşmadan çıkması gibi bir durumun asla söz konusu olmayacağını ifade etmek istiyorum. Üçüncüsü zaten Bu süreç içerisinde eğer vatandaşlarımız vergilerini açık bir şekilde beyan etmişlerse zaten sakınacakları, endişe edecekleri herhangi bir durumun olmayacağını ifade etmek istiyorum.
Evet.
Bizler vatandaş olarak yaşamış olduğumuz ülkelerde vergimizi çok net olarak ödeyen, vergi konusunda herhangi bir şekilde eksik bir beyanda bulunmayan, Müslüman olarak da, Türk toplumunun bir ferdi olarak da, bir insan olarak da, gayrimüslim olarak da hiç önemli değil.
Evet.
Bu anlamda ne aldanan ne aldatan olma noktasında tabii ki bir duruş sergilemeyeceğimizi, bunun da önemli olduğunu ifade etmek istiyorum bir kez daha. Şu an itibariyle de vatandaşlarımıza verebileceğim bilgi bu çerçevede, bunu da belirtmiş olayım efendim.
Şimdi efendim benim buradan benim anladığım, siz gayet güzel, net bir şekilde aslında mesajları verdiniz. Ama sevgili seyircilerimiz, ben ben kendim anladığım kadarıyla şunu söyleyeyim. Sayın Vekilimizin söylediği ve sizin söylediğiniz ve benim anladığım, bu konu sayı bazına bakılırsa yedi milyonluk bir nüfustan, insandan bahsediyoruz. O öyle bugün yarın olacak bir işlem değil. Yani hukuki yollarla bu insanların altyapısının, bu bilgi değişiminin e, yapılmasının hemen bugün yarın olabilecek bir işlem olmadığını söylüyorsunuz ki doğru. Yani çok vatandaşımız var. Bu altyapının hazırlaması da zaman alabilir. Yani bu kesin bu sene verilir veya verilmez diyemeyiz ama bunun zamana ihtiyacı var. Bunları göz önünde tutar isek eğer bir ötelenme söz konusu olabilir. Büyük bir ihtimalle durum bunu gösteriyor. Vatandaşlarımız efendim ertelenecek mi ertelenmeyecek mi sorularını devamlı soruyorlar. Bunun ertelenip ertelen, ertelenmeyeceği konusun
Öyle tahmin ediyorum yakın bir zamanda bu konuyla ilgili olarak Gelir İdaresi Başkanlığı da kamuoyunu bilgilendirici bir açıklamada bulunur. Öyle tahmin ediyorum. Yani bu çok uzun bir müddet olmaz.
öyle değil mi? Öyle bir durum.
Çünkü karşılıklı ülkelerle biraz önce ifade ettiğim gibi görüşmeler devam ediyor.
Evet.
Ben yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık bir hafta önce bir Alman e, haber kanalında e, Türkiye otomatik bilgi paylaşımına henüz başlamadı. E, Bununla ilgili olarak e, Alman e, Maliye Bakanlığı ile Türkiye arasında görüşmeler devam ediyor gibi bir habere rastlamıştım.
Ben de rastladım onu.
Dolayısıyla bu anlamda görüşmeler devam ediyor. Türkiye bu otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili olarak önümüzdeki süreç içerisinde sürecin bir an önce başlaması ile ilgili gayretini de devam ettiriyor.
Evet.
Ama tekrar ifade ettiğim gibi efendim yedi milyonluk bir kitleden bahsediyorsunuz. Yani bu yedi yüz bin değil, yetmiş bin değil efendim. Yani bir nokta yedi milyon değil, yedi milyonluk bir volümden bahsediyoruz.
yedi milyon. Evet.
E bütün bu çalışmaların tabii detaylı yapılabilmesi, bir de Covid dönemi olmamış olsa Daha belki evet. kolay olurdu, evet. daha hızlı bir şekilde sonuç alabilme imkanı olurdu ama yedi milyonluk bir kitlenin de varlığını gördüğünüz zaman Türkiye'nin kendi nevi şahsına münhasır bazı özel koşullarının olduğunu böyle tahmin ediyorum ki ilgili ülkelerin yetkilileri de kabul edeceklerdir diye düşünüyorum. Ben bu konuyla ilgili olarak yakın bir zamanda da yine Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kamuoyunu bilgilendirici bir açıklamada bulunacağını ifade edebilirim.
Şimdi İngiltere ve İsviçre kendileri bize vermemek için, bilgi paylaşımını vermemek için kendileri işte bazı sebepler öne sürerek biz bu sene vermeyeceğiz dediler mesela. Mesela diyorum. Ee, onlar vermeyecek dediği için de biz de karşılıklı mütekabiliyet esasına olduğu için.
Yani İngiltere İngiltere tabii burada biliyorsunuz onların mali yılları Ocak ayı itibariyle değil, Nisan ayı itibariyle başlıyor.
Evet.
Yani onlar mali takvimlerini farklı bir şekilde şekillendirebiliyorlar. İsviçre ile ilgili olarak biliyorsunuz Avrupa Birliği ülkesi içerisinde evet. değiller. Karşılıklı mütekabiliyet esası. Çünkü bir ülke bize bilgi paylaşımına başlamıyorsa zaten biz de o ülkeyle başlamıyoruz. Evet. Hatta bazı ülkeler bizlerle başladığı halde biz o ülkelerle başlamadığımız ülkeler de var. Yani şu anda bilgi paylaşımı noktasında bilgi aldığımız ülkelerin sayısı bilgi vermeyi taahhüt ettiğimiz ülkelerden daha az olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ama daha detaylı, net ve doğru bilgiyi yakın zamanda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kamuoyuyla paylaşacağını ifade edebilirim. Ancak bir kez daha otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihi son tarih efendim.
Evet.
Efendim bu tarih itibariyle bilgi paylaşımı sürecine başlayacak diyen evet.
Evet. Evet.
ben bazı e, YouTube e, kanallarındaki paylaşımları, bazı muhalefet partisi e, temsilcilerinin bu konuyla ilgili olarak maalesef e, doğru olmayan e, yaklaşımlarını e, duymuştum.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Bunlara şahit olmuştum. Bugün bir kez daha
Yani bunu söylüyorlar. otuz bir Aralık böyle bir şey yok. Böyle bir durum söz konusu değil.
evet.
Efendim, evet.
Yani şu anda bir bilgi paylaşımı başlamış durumda değil. Bunu tekrar ifade edebilirim. Karşılıklı görüşmeler, ilgili ülkelerle yapılan görüşmeler devam ediyor.
Evet.
Gelişmeleri lütfen e, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan takip edelim efendim.
Takip edin. Devlet, dev, devletin e, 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 kurumundan, yetkili kurumundan takip edin diyoruz. Yani oralar bu bilgileri verecek. Hatta e, inşallah bizim de haberimiz olur. Biz daha önce sevgili
Muhakkak. Bizler de zaten Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyonu olarak bu konunun takibindeyiz.
Evet.
Yurt dışındaki vatandaşlarımızın sorunlarının her bir sorunda olduğu gibi bu sorunda yakın takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Evet, yani e, vatandaşların çoğu fikirler de veriyor. İşte biz bu Hollanda'da diyor vatandaşlarımıza işte fazla çocuk sahte çocuk parası aldınız bilmem ne falan filan diye biliyorsunuz hükümet istifa etti bu konuda.
Evet.
Mesela biz de diyor onlara diyor siz böyle böyle yaptınız diye vermeyin. Tabii vatandaşlar kendine göre güzel düşün.
Biraz tekrar biraz önce ifade etmiştim Zeki Bey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güvenilir, itibar edilir, sözüyle ilgili herhangi bir şekilde istifhama yer vermeyen bir ülkenin adı.
Evet.
Bizler de toplum olarak ne aldatan olacağız ne de aldanan olacağız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz devlet olarak devlet olmanın gerekliliği noktasında çalışmalarımızı tabii ki devam ettireceğiz. Yani vatandaşlarımızın da ülkemizin yetkililerinden doğru olmayan, e, ahlaki olmayan bir yaklaşım içerisinde, bir beklenti içerisinde olmayacaklarına kanaat ediyorum. Böyle bir şey zaten mümkün değil efendim.
Ee, vatandaşlarımızın bu sene e, şimdi Türkiye'ye gelecekler biliyorsunuz artık e, inşallah.
İnşallah yani.
Covid on dokuz işte bu aşılar şunlar bunlar olduktan sonra. E, Türkiye'ye gelmeden önce e, demin bir şey soru sormuştum, oraya geleceğim. Aşı e, pası veya aşı kimlik e, kimliği gibi konular ve bir çalışmalar var. Türkiye'nin de böyle bir çalışması var mı?
Yani şu anda ben bugün baktım, almış olduğum haberlerde Avrupa Birliği ülkeleri kendi içerisinde bir aşı e, sertifikasının oluşturulmasını konuştular.
Evet. Evet.
Ancak henüz daha erken olduğunu, bu konuda henüz netleşmiş bir durum değil.
Evet.
Tabii aşı çalışmalarının önümüzdeki süreç içerisinde hakikaten bu virüse karşı olan etkisini tahmin ediyorum kamuoyu bir iki ay daha takip edecektir. Onun sonucunda ben önümüzdeki süreç içerisinde belki aşı kimliği olan ve aşısını yaptırmış olan vatandaşlarla ilgili belki daha kolaylıkların sağlanabileceği ile ilgili bir süreç başlayacağını tahmin ediyorum. Özellikle seyahat anında, yani mesela şu anda P C R testi istenilen bir ortamda belki bunu tabii net olarak ifade edebilmek mümkün değil.
Seyahat abi.
Süreç bunu gösterecektir. Belki aşısını sağlamış olanlardan tabii bir P C R testinin istenmeden belki bazı belirli ülkelerin de aşı kimliğini ibraz etmeyi zorunlu hale getirebilecekleri bir süreç olabilir. Ancak bunu bugünden netleşmiş bir şekilde veyahut da net bir şekilde ifade edebilmek tabii ki mümkün değil. Biz bugün P C R testini yaptırmadan yetmiş iki saat öncesinde bir P C R testi ibraz edilmeden Türkiye'ye gidemeyeceğini, yine Almanya için de kırk sekiz saat öncesinden Türkiye'den veyahut da yurt dışından Almanya'ya gelecek olan birisinin de P C R testi yaptırmadan Almanya'ya girebilme imkanının olmadığını ifade etmek durumundayız.
Şimdi efendim o zaman e, programın artık sonlarına doğru geliyoruz da e, vatandaşlarımız e, şöyle e, düşünebilirler e, mi acaba? E, otuz bir Aralık'a kadar hani verilecek deniyor ya, işte çıkıyor işte otuz bir Aralık'ta kesin verilecek falan işte diyorlar ya. E, böyle bir durum söz konusu. E, şu anda öyle bir söz e, durum söz konusu değil. Bu, bunu mu anlıyorum? Yani evet.
Yani şu an için karşılıklı görüşmeler devam ediyor.
Evet.
otuz bir Aralık itibariyle bilgi paylaşımına başlandı ifadesinin doğru olmadığını ifade edebilirim. Çünkü süreç henüz daha devam ediyor.
Evet.
Karşılıklı görüşmelerin devam ettiği bir ortamda sanki otuz bir Aralık itibariyle Türkiye bu konuda taahhütte bulunmuş ve efendim bilgi paylaşımına başlayacakmış gibi bir ifadenin çok doğru olmadığını, hilaf-ı hakikat olduğunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Dediğim gibi bu görüşmelerin sonucunda bu sene içerisinde mi başlayabilir, bu seneyi kapsayabilir mi, kapsamayacak mıdır?
Evet.
Bunları tekrar Gelir İdaresi Başkanı bir sene sonraya mı ötelenecektir? Hangi ülkeleri kapsayacaktır? Hangi ülkelerle ötelenecektir? Bu konuyla ilgili olarak Gelir İdaresi Başkanlığı muhakkak kamuoyunu bilgilendirici, şeffaf bir açıklamada bulunacaktır.
Yani e, şunu diyoruz, e, anlaşmanın altıncı maddesi ile birlikte e, yoğunluğun çok olması, Covid, Covid bu işte salgının üçüncü dalga e, sıkıntıların had safhaya çıkması, insanların evden çalışıyor olması, normal iş yerlerinde çalışıyor olmamaları, hep bütün hepsi bir araya toplarsak.
Bugün Almanya'da en son yapılmış olan e, eyalet başbakanlarıyla yapılan olan görüşmeden ne çıkmıştı Zeki Bey?
Evet.
Eğer evde çalışabilme imkanınız varsa, bir fiil iş yerinde çalışma mecburiyetiniz yok ise evden çalışmanın muhakkak sağlanabilmesi.
Evet. Evet. Evet.
Artık Covid süreci öyle bir döneme geldi ki bakın ilk önce Aralık ayında bir hayatı kısıtlama süreci oldu.
Evet.
Ocak ayında bu süreç uzatıldı.
Evet.
Sonra Ocak ayının sonuna kadar uzatıldı. Şimdi on beş Şubat'a kadar uzatıldı.
Şubat. Mart'a kadar da gidecek bu iş.
Yani bu süreçle ilgili baktığınız zaman hakikaten olağanüstü bir süreç. Yani Almanya'da bundan bir sene önce size deselerdi ki efendim restoranların tamamı kapalı olacak.
Evet.
Efendim gitmiş olduğunuz sinemaların tamamı kapalı olacak. Böyle bir şeyi tahayyül edebilir miydiniz?
Değil.
Ama gelmiş olduğumuz noktada hakikaten artık hayatın ciddi anlamda kısıtlandığını görüyoruz. Ben Düsseldorf Havalimanı'na indiğim zaman hayalet bir havalimanına indiğimi hisseder gibi oluyorum. Bazı havalimanlarının tamamen kapalı olduğu bir ortamda olduğunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Bu olağanüstü süreçlerin kendilerine göre bazı olağanüstü koşulları vardır. Bu anlamda da bu yedi milyonluk kitlenin varlığını, çalışmalarını yapabilmek için tabii ki zamana ihtiyaç var. Dediğim gibi detaylı bilgilendirmeyi zaten Gelir İdaresi Başkanlığı yapacaktır.
Şimdi programın sonuna doğru geldik ki sevgili seyirciler. Ee, durum şundan ibaret. Sayın Vekilimizin net bir söylediği yazılanlardan dolayı söylüyorum. Arkadaşlar yedi milyonluk bir nüfustan, bir topluluktan bahsediyoruz ki Almanya'da e, iki milyon yedi yüz bin, kimileri üç buçuk milyon diyor. Yani bu kadar potansiyeli olan e, bir e, insanla elli bin, kırk bin e, kişisi Türkiye'de yaşıyor diyelim Almanların. Arada mutlaka bir fark var. Arada bir Covid on dokuz meselesi var. Yani bu bilgilerin toparlanabilmesi, altyapının yap- yapılması kısa sürede hızlı bir şekilde olacak bir olay değil. Eğer normal şartlar normal olsaydı eğer, e, yani bu pandemi, işte diğer sıkıntılar olmasaydı belki, e, belki diyorum, ben de ona hala belki diyorum çünkü yoğun bir nüfusumuz var. Belki yetiştirilebilirdi ama bu şartlar altında e, altyapıyı hazırlamak, karşılıklı mütekabiliyet esasına dayanarak bilgilerin paylaşımı şu anda e, muğlak. Yani ama verilmeme, yani tamamlanmaması, verilmemesi derken Tamamlanması biraz zor gözüküyor benim anladığım kadarıyla. O yüzden de yani bu ne zaman verilecek, ne zaman verilmeyecek konusunda zaten yetkili makamlar bu konuda açıklama yapacaklar. E, bunu anladım ben. Doğru mu anladım?
Doğru efendim. Yakın yakın bir zamanda bu konuyla ilgili yetkili açıklama muhakkak gerçekleşecektir.
Evet.
Ancak bu tehir edilme durumu söz konusu olabilir.
Evet.
Tekrar efendim bakın bu netlik olmamakla bir tehir durumu ama eninde sonunda başlayacak olan bir süreçten bahsediyoruz.
Evet. Net bir şey söylemiyoruz ama. Ha onu, evet, evet.
Tek taraflı bir bilgilendirme olmayacaktır.
Evet.
Mütekabiliyet esasına göre olacaktır. Türkiye bilgi verdiği ülkeden bilgi muhakkak alacaktır. Vergi şeffaflığının sağlanması açısından bunun da bir kez daha altını belirtmiş olalım.
Peki efendim, son söz bu muydu?
Ben bir kez daha bugün bana bu fırsatı verdiğiniz için, yayınınızı açtığınız için, yurt dışındaki vatandaşlarımıza bilgilendirebilme imkanını tanıdığınız için sizin şahsınızda Kanal Avrupa'ya teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde de yurt dışındaki vatandaşlarımızın her türlü sorununu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımayı, yasamada olduğu gibi tabii ki yürütmede de yine hükümetimiz kanalıyla yurt dışındaki vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacını karşılama noktasında elimizden gelen gayreti göstereceğimizi ifade ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sizler vasıtasıyla bir kez daha yurt dışındaki vatandaşlarımıza olan sevgilerini ve selamlarını iletmek istiyorum.
Peki efendim, biz de aldık, kabul ettik Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını sevgili seyircilerimize, Avrupalı Türklere, yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarımıza gönderdik. Ee, güzel bir program oldu. Ben ümit ediyorum alınmak istenen mesajlar alınmıştır. Ee, vatandaşlarımız e, bu konuda her söylenene inanmasınlar, her söylenene kanmasınlar. E, devletin yetkili mercileri var, yetkili makamları var. Onlara evet. dikkat ederek, onların söylediklerine dikkat ederek önlemlerini ona göre almaya başlasınlar diyor.
Hay hay.
Peki ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Evet sevgili seyirciler, bir Avrupa masasının daha sonuna geldik değerli vekilimizle. Çok güzel bir sohbet ettiğimize inanıyorum. Beğenenler beğenmiştir, beğenmen, beğenmeyenlere de saygımız var. Efendim önümüzdeki hafta tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.
Türk-Alman ilişkileri yüzyıllara dayanan bir ilişki yumağı.
Asimilasyon zaten beceremezsiniz.
Biz vatandaş neden sandığa gitmiyor?